Merhaba gençler. Fonksiyonda değer bulma konusuyla devam ediyoruz. İlk 3 başlığımızı Hilal hocanız anlattı. Geri kalan 2 başlığı da fonksiyonda değer bulma için ben anlatmış olacağım. Biliyorsunuz mikro orijinal yayınlarından faydalanıyoruz. Lütfen takip edin ve anlayamadığınız yerler olursa önce videoyu baştan dinleyin ve sonrasında da lütfen yine anlamazsanız veya bizim bir dilimizin sürçtüğü, hata ettiğimiz bir yer olursa lütfen yorumlara yazın. Şimdi fonksiyonda değer bulma derken ne yapıyorduk? Biz fonksiyonların işte bir sonucu soruluyor. Yani işte mesela burada birinci örnekte fonksiyonda 3'ün değeri nedir diye bize sormuş. Ama şimdi fonksiyonda 3'ün değerini bulurken veya başka bir şeyin değerini bulurken yapacağımız olay neydi gençler bizim? Bakın burada çözümü var bu örneğin ama ben yine de size bu çözümlü örnekle de yine bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi bakın fonksiyonda 3'ün değeri bulmak derken kastettiğim şey ne? Fonksiyonun tanım kümesinin olduğu yeri 3 yapmaya çalışıyorum. Şimdi bak elimde ne var? Bir f1 artı x var, bir f5 eksi x var. Yani aslında bunlar birbirinden farklı birer fonksiyon. İşte toplamları x kare artı 2x artı 6'ya eşittir diyor. Şimdi bakın burada f3'ü istiyor. Siz ilk başta şu soruyu sorun. Ben bu her iki f'li ifadede tanım kümesinin olduğu yerlere öyle bir değer vereyim ki ikisini de aynı anda 3 yapsın. Bu mümkün mü? Bakın ilk önce bu soruyu sorun. Yani ben ikisini de aynı anda 3 yapabiliyor muyum? Şimdi f1 artı x'i 3 yapabilmek için x gördüğüm yere ne yazarım? 2. F5 eksi x'i 3 yapabilmek için x gördüğüm yere ne yazarım? 2. Evet, ikisinde de aynı değeri yazarak bana sorulanı bulabiliyor muyum? Buluyorum. O halde amacım gerçekleşti. Hemen x gördüğüm yere 2 yazarsam ne olur? F3 artı F3 olur. Ne eşittir? X gördüğüm yere ne yazmıştım arkadaşlar? Ben 2. X gördüğüm her yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4. 2 ile 2'nin çarpımı 4. 6 ekledim. 2 tane F3 var elimde. 2 F3 ne yapacak? 14. Her tarafı 2'ye bölün. F3 kaça eşit olacak? 7'ye. Bakın bunların yöntemleri var aslında. Yani 3 tane yöntem var. 1. İkisini aynı anda istenilen değere ulaştırabiliyor muyum? İkinci yöntem, iki tane fonksiyon verdi. Farklı tanım kümesi, tanım kümeleri farklı olan iki tane fonksiyon verdi. O zamanlarda tek tek ayrı ayrı sorulanı bularak yok etme metodu kullanabiliyor muyum? Bunu zaten gösteririz. Bir de fonksiyon yazma yöntemimiz var. Ama fonksiyon yazma yöntemi için de size fonksiyonun türünü belirtmek zorunda. O çok başka bir boyutta. Tabii ki de onları da göstermiş olacağız sizlere. Ama burada ikisini de aynı anda 3 yapacak olan değer 2 olduğu için x gördüğümüz yere 2 yazdık ve cevaba ulaştık.
Bakın yan tarafta bir tane daha benzer bir soru var. Onu da hemen çözelim sizlerle. Bakın ne diyor örnek 2'de? Diyor ki f gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyon olmak üzere fx kare artı x fonksiyonu fx kare artı x'i vermiş bize. 3x kare artı 3x artı 5'e eşittir. F2'nin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın ben bu soruyu size iki farklı şekilde çözebilirim aslında. Hepsinde de aynı sonuca ulaşırsınız. Amacımız hep şu parantez içini ne yapmak? 2 yapmak. O halde x kare artı x'i 2'ye eşitlersem. Şimdi zaten düz mantık düşünürseniz x gördüğünüz yere kaç yazarsanız 2 olur. 1 yazarsak 2'yi yakalar mıyız? Evet yakalarız. X gördüğümüz yere 1 yazalım deriz. Ama ben bu soruda size şunu göstermek istiyorum. Bakın fonksiyon x kare artı x diye tanımlı. Burada 3x kare artı 3x var. Şimdi 3x kare artı 3x, x kare artı x'in 3 katı mı? Yani ben bu fonksiyonu şöyle yazabilir miyim? Fx kare artı x eşittir 3 parantezinde x kare artı x artı 5. Yani neye eşittir? X kare artı x'i 2'ye eşitleyeceğim. Hangi x değerinden gelir düşüncesine kapılmanıza gerek yok. Senin amacın x kare artı x'i 2 yapmak mı? Doğrudan o halde x kare artı x gördüğün yere 2 yaz, bu iş bitsin. Parantez içi ne olur? 2 olur. 3 kere 2 6. 5 ile topla demişti. Cevabımız kaç gelecektir? 11 gelecektir. Bakın arkadaşlar, yani bunların hepsi yöntem. 2'ye eşitleyip orada çarpanları ayırma yöntemleriyle de yakalayabilirdiniz ama gerçekten hiç gerek yok. Yani bir eksi 2 bir de 1'den gelirdi orası. Ama ben daha fazla uzatmayacağım. Hani bunları görün ve değer bulma olayını iyice kavrayın istedim. Şimdi bakın burada da kaç tane örneğimiz varmış? 3-4 tane örneğimiz var. Ben bu 4 tane örneği sizler için çözeceğim. Şimdi soruda bakın diyor ki f gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Fx eksi 3 ve f9 eksi x, x kare artı 6x artı a'ya eşittir diyor. F3 40'a eşitse a kaçtır? Şimdi benim amacım neydi? İkisini aynı anda 3 yapan değeri bulmalıyım. Çünkü benim elimdeki malzeme f'nin 3'teki değerinin 40'a eşit olduğu. F'nin 3'teki değeri 40'tır. O zaman benim bu bilgiyi kullanmam lazım. O zaman bakın ne yapıyorum? Fx eksi 3'ü de f9 eksi x'i de öyle bir değer vereyim ki aynı anda ikisini de ne yapsın? 3 yapsın. 6 yapmaz mı bunu? Bakın x gördüğümüz yere 6 yazalım. F3 artı F3 olur. Neye eşitmiş? X gördüğüm yere 6 yazıyorum. Her yerde yazalım. 36 artı 36 artı A. Arkadaşlar F3 kaça eşitti? 40'a. O halde F3 gördüğüm yerlere 40 yazarsam 40 40 topladım ne yapacak? 80. Neye eşittir? 36 artı 36 artı A. Yani 72 artı A. A dediğim şey buradan kaç gelir? 8. Gördüğünüz gibi aynı şeyi tekrar ettik sadece.
Bakın bir diğer soru. Soruda diyor ki fonksiyonu nasıl tanımlamış? Reel sayılardan biri çıkartıp reel sayılara tanımlamış. Yani diyor ki senin tanım kümende bir sayısı yok. Ben onu attım diyor. Sonucunda reel sayı çıkmış. Demek ki bir sayısı bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Atmasının sebebi şu. Bir sayısı demek ki bu ifadeyi tanımsız yapıyor. Fonksiyon olmaktan çıkarıyor ki 1 yapmış. Bir kümeden çıkarmış. Şimdi soruda ne demiş? X çarpı fx'imiz fx artı a'ya eşittir. F'nin 5'teki değeri eksi 1'e eşitse f'nin eksi 2'deki değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakın bizim elimizde iki farklı yerde fx var ve f5'imizin eksi 1'e eşit olduğunu söylüyor ya, bu bilgiyi kullanalım. Elimdeki malzemeyi kullanacağım. X gördüğüm her yere 5 yazarsam bakın ne olur. 5 çarpı f5. Şu fx'i de karşıya atıyorum. Eksi f5 eşittir a mı oldu? Yani 5f5'ten f5 çıkartırsam 4f5 yapar. F5 kaça eşitti? Eksi 1'e. 4 çarpı eksi 1 ne olur? Eksi 4. A'yı bulduk. Eksi 4. Aynı şekilde f'nin eksi 2'deki değeri isteniyor. O halde aynı eşitlikte ne yaparım? X gördüğüm yere eksi 2 yazarım. Eksi 2 çarpı fx. Arkadaşlar şu fx'i karşıya atayım. Bu arada fx değil, x gördüğüm yere eksi 2 yazdım. F eksi 2 eksi f eksi 2 a'ya eşittir ki a'yı ne bulduk biz? Eksi 4. Eksi 2 f eksi 2 eksi f eksi 2 daha ne yapar? Eksi 3 f eksi 2 yapar. Kaça eşitmiş? Eksi 4'e. Her tarafı eksi 3'e bölersek ne yapacaktır gençler? 4 bölü 3. Yani bana ne veriliyorsa ben onu kullanıyorum. Başka bir şey yapmıyorum aslında. Evet. Geçiyorum üçüncü örneğime. Bakın az önce benzer bir soru çözmüştük. Yine burada yakalayacağız. Şimdi bak bana ne vermiş? Fx artı 1 bölü x artı 3'ün 2x artı 2 bölü x artı 3 artı 3'e eşit olduğu bilgisi verilmiş. F3'ün değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi bakın F3'ü bulmam isteniyor. Şimdi ben şuna odaklanabilirim. Yani şunu diyebilirim. X artı 1 bölü x artı 3 dediğim şey 3'e eşittir deyip buradan bir x değeri yakalayabilirim. Bakın çaprazlama çarpımı yapalım. X artı 1 neye eşit olur? 3x artı 9'a. X'i bu tarafa at, 9'u bu tarafa at. 1 eksi 9 eşittir 3x eksi x olsun. 2x eksi 8'e eşitse x buradan kaç gelir? Eksi 4. Yani sana diyor ki x gördüğün yere eksi 4 yazarsan f'nin 3'teki değerini yakalarsın. Yazalım. X gördüğümüz yere eksi 4. Zaten şuranın 3 olacağını biliyordum. Bir daha yazmayla uğraşmıyorum. Eksi 4. X gördüğüm yere eksi 4 yazıyorum bakın. Her yerde eksi 4 yazıyorum. Eksi 8 artı 2 ne yapar? Eksi 6. Eksi 4 artı 3 ne yapar? Eksi 1. Artı 3. F10 eksi 4 nedir? Eksi 6 bölü eksi 1. 6. 3 daha kaç gelecek bakalım? 9 gelecek. Yani arkadaşlar bunu bir yöntem olarak ele alabilirsiniz. Başka ne yapabilirim öğretmenim? Hemen başka ne yapabilirsin? Ben sana ikinci bir seçenek göstereyim bakın.
İkinci yol. Şimdi şuna dikkat edin. Şurayı bir sileceğim. Lütfen siz görürsünüz zaten orayı. Bakın şimdi. Şurası x artı 1 bölü x artı 3. Burası 2x artı 2 bölü x artı 3. 2x artı 2'yi iki parantezine alsak bizim fonksiyonumuz şöyle olur mu? X artı 1 bölü x artı 3, fx artı 1 bölü x artı 3 eşittir. 2 parantezinde x artı 1 bölü x artı 3 yapar. Artı bir de 3. Gençler şurası ve şurası aynı mı? Aynı. O halde ben burayı doğrudan 3 yapayım. Ben burayı doğrudan 3 yaparsam ne olur? F3 eşittir 2 çarpı 3'ten 6 artı 3'ten yine kaç gelir bakın? 9. Yani olayımız hep bu. Hiç bak iki yöntemi de gösteriyorum ve iki yöntem de çok kolay. Hiç böyle gözünüzde büyüteceğiniz bir şey değil. Ve hadi bu başlığın son sorusuna geçelim. Yine çok benzer bir soru. X kare artı 4, x kare eksi 4x, f x kare eksi 4x, 2x kare eksi 8x artı 3'e eşittir. Artı 7'ye eşittir fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonun eksi 1'deki değeri kaçtır demiş. Hemen eksi 1'e eşitlemeyle uğraşmam. X kare eksi 4x, 2x kare eksi 8x. Bakın şimdi f x kare eksi 4x eşittir. Alın iki parantezinde 2 çarpı x kare eksi 4x artı 7 yaptı mı? Yaptı. Ortaklığı gör. Şurayı ne yapmak istiyorum? Eksi 1. O halde eksi 1 yazıyorum. F eksi 1, 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2 artı 7. F'nin eksi 1'deki değeri ne olacak bakalım? 5. Bakın çok çok kolay. Sadece bu ortaklıkları görün. Ha şunu yaparsanız zor mu? Bence bu soruda zor. X kare eksi 4x'i eksi 1'e eşitleyip x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 derseniz. Burada bakın ikinci dereceden bir denklem çözmeniz lazım. Buradan siz doğrudan kök bulamayacaksınız. Bir deltalı köke bağlamanız gerekecek ve kare eksi 4 AC'lerden falan filan. İşiniz çok zor. Hiç o işe girmeyin. Bu ortaklıkları muhakkak görün. Ve hemen bir diğer başlığıma geçiyorum. Fonksiyonlarda değer bulma 5. Bunların hepsi birer soru tipi. Bakın çok önemli soru tipleri. O yüzden ben bu çok önemli soru tiplerini, örneklerini de yani çözümlü örneklerini de çözüyorum. Çünkü işinize yarayacağını çok çok biliyorum. ÖSYM geçtiğimiz yıllarda bu tarz konulardan çok fazla soru soruyordu. Yani işte bu tipten mesela ne veriyor? Fx artı 1 işte fx artı 3'e eşittir. F1 5'e eşitse F20 kaça eşittir tarzı sorular çok soruyordu. Bu az önce anlattığım yöntem gibi yani tek hamlede bulabileceğimiz yani ikisinde de aynı anda aynı değeri verip sorulanı bulma yöntemi değil. Çünkü düşünsenize F20'yi soruyor. Mesela x artı 1'i 20 yapmak için x gördüğüm yere 19 yazarım. Diğerinde ne yazarım? 20 yazarım da bulurum. O yüzden bunlardaki yöntemi lütfen takip edin. Ama bence ilk önce şunu yapın. Kesinlikle F'leri bir araya toplayın. Yani Fx artı 1'in yanına Fx'i atın ve 3'e eşitleyin. Şimdi sen F1'in değerini verdi, F20'yi soruyor ya. Bakın küçük olan da arkadaşlar, küçük olan da 1'i oluşturun. Küçük olan ne? Bir x artı 1 var, bir x var. Hangisi daha büyük? X artı 1 büyük. X artı 1'de değil, Fx'te x gördüğünüz yere 1 yazın, değer bulun. Çünkü şurayı x artı 1 1 yapabilmek için 0 yazacaksınız. Sen 0'a ihtiyacın yok ki senin. Öğretmenim benim F2'ye de ihtiyacım yok o zaman diyebilirsin. Ama F20'ye bakın adım adım ulaşacağız. Şimdi ben x gördüğüm yere 1 yazarak başlıyorum. Ne demek istediğimi anlarsınız. X gördüğüm yere 1 yazarsam F2 eksi F1 olur. Kaça eşittir? 3'e. Az önce öğretmenim bizim F2'ye ihtiyacımız yoktu. Evet, o zaman yok edelim. Yok edebilmek için ne yapıyorum biliyor musunuz? X gördüğüm yere 2 yazıyorum. F3 eksi F2 eşittir 3. Nasıl yok oldu? Taraf tarafa toplasanız ne olur? F2 eksi F1 ile F3 eksi F2'yi toplasanız F2'ler gider. Şimdi öğretmenim F3'e ihtiyacımız yok. Tamam, onu da yok edelim. O halde x gördüğüm yere 3 yazıyorum. F4 eksi F3 olsun. Yine 3'e eşit. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Ben bu işlemi F20'ye ulaşana kadar devam edeceğim. Ama F20'ye nerede ulaşacağım biliyor musunuz? Büyük olanda, yani Fx artı 1'de. Bu ne demek? X gördüğün yere 19 yaz. F20 olsun. Buradan F19 çıkar. 3'e eşitle. Şimdi bak öğretmen ne yaptı? Sen bunları taraf tarafa topla. Ben bir mavi kalemime geçiş yapayım. Arkadaşlar taraf tarafa topladığınız zaman bu F2 eksi F2'yi götürür. F3 F eksi 3'ü götürür. O zaman F4'te aşağıdaki F4'ü götürür mü? Bunlar bakın çapraz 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 birbirlerini götürürler. Geriye F20 kalır. Bir de dikkat edin eksi F1 kalır. Şimdi biz yan yana neleri topladık? 3'leri topladık. Kaç tane 3 topladık arkadaşlar? Bakın F1, F2, F3 gibi düşünün. 19 tane 3 topladık. O zaman burası 3 çarpı 19 yapar mı? Yapar. 19 çarpı 3 yani 57. F1'in değerini biliyorum ben 5. F20 ne yapar o halde? At 5'i karşıya, 5 artı 57'den cevabımız 62 gelecektir. Yani yöntem bu. Tek tek. Sana verilen ne? F1. Senden istenilen ne? F20. Hemen küçük olan da F1'i yaz. Büyük olan da F20'yi yakalayana kadar arka arkaya 1 1 ekle. Ama burada soruya göre değişir. X artı 1 olduğu için 1 1 ekliyorum. Mesela x artı 2 olsaydı 2 2 başlardım. Yani 1 ile başlıyorsam sonrakinde işte ne yazardım? İşte 3 yazardım, 5 yazardım gibi. Ama soruya göre değişir. Buna da çok takılmayın. Hemen bakın yan tarafta bir tane daha sorum var. Bu soruyu da çözeceğim. Bu da başka bir yöntem sorusu. Diyor ki uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu fx artı 1 fx çarpı x'e eşittir diyor. F2 20 eşitse f20 değeri kaçtır diye soruyor. Bak şimdi fx artı 1 bölü fx demiş ya, pardon fx artı 1 eşittir fx çarpı x demiş ya, ben onu bölü diye yazacağım. Bakın şöyle yazacağım.
Fx artı 1 bölü fx. Yani buna demek her tarafı fx'e böldüm demek. Yani gittim eşitliğin her tarafını fx'e böldüm. Bunları neden yapıyorum diye sorarsanız aynı cinsler bir arada bulunsun. Yani fonksiyonlar bir arada bulunsun. F'liler diğerleri bir tarafta bulunsun diye ayrıştırıyorum yani bunları. Kategorilere ayırıyorum. Şimdi F2'yi verdi 20'ye eşittir. F20'yi mi soruyor? Ne dedik? Küçük olan da 2'yi yakalayacağım. Bak x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Ne olur? F3 bölü F2. Neye eşittir? 2'ye. Bir tane artır. F4 bölü F3. Neye eşittir? 3'e. Bir tane daha artır. F5 bölü F4. Neye eşittir? 4'e. Nereye kadar? 20'ye kadar. Yani F20 bölü F19. Kaça eşittir? 19'a. Çünkü x gördüğüm yere 19 yazdım. Şimdi az önce aradaki işaret eksiydi. Taraf tarafa toplayarak yok ettim. Burada da bunların arasındaki işaret F'liler, Fx artı 1 ile Fx arasındaki işaret ne? Bölü. Bölmenin tersi nedir? Çarpma. O zaman taraf tarafa çarpıyorum. Bakın ne elde ediyorum? F3 bölü F2 çarpı F4 bölü F3 çarpı F5 bölü F4 çarpı nereye kadar gidiyor? F20 bölü F19'a. Taraf tarafa çarptım. 2, 3, 4, 19'a kadar çarpım. 1'den 19'a kadar çarpım gibi. 19 faktöriyel mi? Evet. Bundan sonra yapacağımız şey ne arkadaşlar? Bu sefer çarparak yok ettik. Bakın F3'ler, F3'leri, F4'ler, F4'leri çapraz çapraz götürecek. Yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan ekim kalacak. Yukarıda F20, aşağıda F2. Kaça eşitmiş? 19 faktöriyele. Gençler F2 kaça eşitti? 20'ye. At 20'yi karşıya. F20 eşittir 20 çarpı 19 faktöriyel. O 20 çarpı 19 faktöriyel kime eşittir? 20 faktöriyel. Evet gençler, bakın iki örneğimizi çözdük. Bu iki örnekten sonra karşımızda 4 tane sorumuz var. Ben bu 4 sorunun 4'ünü de sizin görmenizi istedim açıkçası. Bu 1 ve 3. sorular. Bakın şu 1 ve 3. sorular. Az önce benim size çözdüğüm soruların birebir aynısı. Ama 2 ve 4. sorular bunlardan bir tık daha farklı. Yani aslında çok bir farklılığı yok. Hemen hemen aynı da. İşte hep fx ve fx artı 1 verilmişti. Mesela burada fx artı 1 ve fx artı 2 falan verilmiş. Hani böyle kafanız karışır mı diye endişeleniyorum. Bir de farkı şu. Bak mesela burada F1'i verip F11'i sormuş veya F1'i verip F10'u sormuş. Yani küçük olanı verip büyük olanı sormuş. Burada tam tersi. Mesela F20'yi verip F1'i sormuş. Diğerinde işte F2'yi verip F10'u sormuş. Birazcık böyle hani burada gerçi aynısı. Dördüncü soruda F2'yi verip F10'u sorması hemen hemen aynısı ama yani hani bunlardan birer tane daha örnek çözmek istiyorum. Bu yüzden de çözeceğim örnekler benim 2 ve 4. örneklerim olacak. Şimdi bakın.
Nasıl çözüyorum bir bakalım. Şimdi diyor ki uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu fx artı 1 eşittir fx artı 2 artı 4 şeklinde tanımlanmıştır diyor. F20 20 eşitse f1'in değeri kaçtır? Gençler ne demiştik? F'leri bir araya topluyorum. O yüzden ben şunu yapıyorum. Fx artı 1'i sağa, F4'ü sola atıyorum. Yani şöyle oluyor. Fx artı 2 eksi fx artı 1 eşittir eksi 4. Sağ sol dediğim şeylere bakmayın. Yani F'leri bir tarafa gönderdim, sayıları bir tarafa gibi düşünün. Şimdi bana F20 verildi, F1 mi soruluyor? Bakın 20'yi büyük olanda yakalayacağız. Az önce de öyle yaptık. Büyük olanı büyük olan değerde yakalayacağız. Arkadaşlar x artı 2 mi büyük, x artı 1 mi? X artı 2. O halde başlıyorum. X gördüğüm yere 18 yazarak başlıyorum. F20 eksi F19 mu oluyor? Amacım parantez içerisindeki değerleri yakalayabilmek. Haliyle x gördüğüm yere 18 yazdım. Bir küçültün. F19 eksi F18 olsun. Yine eksi 4'e eşit. Bir tane daha küçült. F18 eksi F17 olsun. Eksi 4'e eşit. Bir tane daha küçült. F17 eksi F16 olsun. Eksi 4'e eşit. Arkadaşlar nereye kadar? F1'e kadar. Peki size soru. Fx artı 2'yi mi 1 yapacağım? Fx artı 1'i mi 1 yapacağım? Şimdi küçük olanı 1 yapın. Çünkü büyük olanı 1 yaparsanız x artı 2'yi 1 yapabilmek için x gördüğümüz yere ne yazarsan eksi 1. Eksi 1 yazarsan ne olur? F0. Senin F0'a ihtiyacın var mı? Yok. O yüzden arkadaşlar x gördüğünüz yere 0 yazın ve şu olsun. F0 eksi F1. Ne eşittir? Eksi 4'e. Şimdi taraf tarafa toplayın. Bakın taraf tarafa topladığımız zaman ne oluyor? F19 eksi F19, F18 eksi F18, F17 eksi F17. Yani bunlar sağdan sola doğru çapraz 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 birbirlerini götürüyorlar. O zaman ne kalıyor? F20 eksi F1 mi kalıyor arkadaşlar? Bu arada x gördüğüm yere 0 yazınca 2 kalacaktı. Ben 0 yazdım deyip 2 yaz, yani 0 yazınca direkt 0 gibi muamele ettim ama F2 oluyor orası. Dikkat edin. Kaça eşitmiş? Eksi 4 çarpı bir şey. Çünkü taraf tarafa topladım neticede ben bunları. Kaç taneyi topladım arkadaşlar? Sağ taraftan görebilirsiniz. F1, F2, F16, 17, 18, 19 diye devam ediyor. 19 taneye. Ben F20'yi biliyorum. Kaça eşitmiş? 20. O zaman işlem yapalım. F1 sağa gitsin. Diğerleri sola gelsin. 20 artı değil mi? 4 çarpı 19. Yani ne yapar? 78. Bu da ne eşittir? F1'e. F1 kaça eşit olacak arkadaşlar?
F1 98'e. Yani nerede yakalayacağınız çok önemli ama sistem hep aynı. Yani küçük olanı küçük olan da büyük olanı büyük olan da. Yani F20'yi x artı 2'de F1'i x artı 1'de yakalayacak şekilde hareket edeceksiniz. Tamam. Aynı cinsler bir araya toplanacak. Bir de şunu çözelim. Bu konu başlığımızı artık bitirelim. Şimdi diyor ki uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu veriliyor. Fx artı 2 fx çarpı x'e eşittir diyor. F2 1 bölü 8'e eşittir. F20'nin değeri kaçtır diye bize soruyor. Hemen fx'leri bir araya getiriyorum. Her tarafı fx'e bölüyorum. Ne oluyor? Fx artı 2 bölü fx kaça eşittir? X'e eşittir arkadaşlar. Şimdi şey ne olacak? F2'yi biliyorum. F10'a ulaşıyorum. Ne yapacaktım? Büyük olan da 2'yi bir yakalayalım mı? Yoksa küçük olan da mı yakalayalım? Küçük olan da yakalayalım. Yani x gördüğümüz yere bir 2 yazalım. Bak 2 yazarsam F4 bölü F2 olur. Kaça eşittir? 2'ye. Şimdi bakın normalde işte 2 yazınca 3 yazıyordum, 4 yazıyordum ya. Burada tutmaz. Çünkü x artı 2 ve x'in farkı kaç? 2. O yüzden ne yapacaksınız biliyor musunuz? İkişer ikişer artıracaksınız. Bakın F4 bölü F2 yazdık ya, bu sefer F6 bölü F4 yazacağız. X gördüğümüz yere 4 yazarak. Sonra F8 bölü F6 yazacağız. X gördüğümüz yere 6 yazarak ve F10 bölü F8 yazacağız. X gördüğümüz yere 8 yazarak. Çarpın taraf tarafa. Ne olur bakın. F4 bölü F2 çarpı F6 bölü F4 çarpı F8 bölü F6 çarpı F10 bölü F8. Ne oldu? 2, 4, 6, 8 çarpımı oldu. Bakın şimdi renk değiştiriyorum hemen. Bakın F4'ler gitti, F6'lar gitti, F8'ler gitti. Ne kaldı? F10 bölü F2. Yine 2, 4, 6, 8 diye çarpın. Arkadaşlar F2 kaçtı? 1 bölü 8. F2'yi çarpan olarak atıyorum veya her tarafı F2 ile çarpıyorum. Ne olur? 2, 4, 6, 8 çarpı 1 bölü 8 mi olur F2? 8'ler gitsin. Artık F10'un değerini de beraberce bulalım. 6 kere 4 24. 2 ile de çarparsak 48 yakalarız. Bakın soruya göre değişkenlik gösterir. Küçük olan sayıyı küçük olan ifadede yani fx'te, büyük olanı x artı 2'de yakalayacaksınız. Bu her zaman ama her zaman karşınıza çıkacak olan şeydir. Tamam. Lütfen bunlara dikkat kesilin, dikkat edin. Şimdi Aa, şurada işlem hatası yapmışım gençler. Bu arada onu bir düzelteyim. Şuradan hemen <laughs> cevaba gözüm kaydı. 4 çarpı 19 ne yapacak? 78 değil 76 yapacak. Toplamım da 96 yapacak. Orada bir çarpma işleminde hata yapmışım. Lütfen ona dikkat edin. Ben dikkat etmemişim.